Merhaba arkadaşlar. Bu bölüm sizin için e, Minecraft'ta olmayan eşyaları yapıyoruz. Minecraft'ta olmayan buzdolabı gibi eşyaları yaptık sizler için. Umarım beğenirsiniz. Hadi geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, sizler için hazırladığımız şeyleri göstereceğim birazdan. Bir dakika. Hemen. Evet. İlk olarak bakıyoruz buzdolabı. Malzemeler: bir halı, iki fıçı ve bir tane kapı. Evet, şimdi yapımı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Üstüne halıyı koyuyoruz. İsterseniz koymaya da bilirsiniz ama güzel duruyor. O yüzden bence koyun. Şimdi öne koyalım. Değil mi? Öne yap. Evet. Bu arada yanımda abim var.
Merhaba.
Şöyle. Ve böyle, zaten bunu biliyorsunuzdur. Ve böylece buzdolabımız.
Yapımı çok basit.
Evet, e, gerçek survival'ınızda da yapabilirsiniz. İkinci olarak çamaşır makinesi. Bu eşyaları ben bir bırakayım. Evet, şöyle gösterecek olursak, e, bu da aynı şekilde fıçılı ama bu çamaşır makinesi ve önüne şu deniz şeyini koyuyorsunuz.
Onu ben buldum.
E, evet, bunu abim buldu, ben değil. Evet, bunları böyle alıyorsunuz. E, şöyle,
Fıçıyı koyuyoruz. Sonra üstüne şey,
şöyle ve böyle. Bu da çok kolay ama şu üstündeki denizin kalbini bulmak gerçekten çok zor.
yuvarlak bir şey koyun yeter.
Gerçekte evet, aslında öyle de olur. Evet, üçüncü masamız var.
Çok basit.
Aslında buraya çit de koyabilirsiniz şu end şeyleri yerine.
Ama çit biraz yüksek.
Evet, çit biraz yüksek tutuyor. O yüzden biz bununla yapalım dedik.
İlk önce ışığı koyuyoruz, şu ışığı.
Aynen.
Gerçek.
Gece de parıldar
Sonra tuzak kapıları.
ya da halı da koyabilirsiniz. Hatta bir de halı olarak gösterelim.
Hatta arkadaşlar siz isterseniz şey yapabilirsiniz donmayı.
Aynen. Biz küçük yaptık. Gördüğünüz gibi böyle halı oluyor. Ee, ve koltuk var sırada.
Bu biraz
Bu biraz zor. Ee,
evet, biraz zor.
çok zor değil aslında. Bu biraz zor. Hafiften bir zorluğu var. Ya, ama eğlenceli yapımı. Gerçek survival'ınızda yapabilirsiniz. Aynı şekilde.
Flama biraz zor galiba. Flama nasıl?
Bilmiyorum flamayı. Ee, yanlış. Şöyle, evet.
O düz dursa da
Şöyle. Şöyle şöyle. Şunu kır. Şöyle ve heh, şöyle.
Yanlarında tuzak kapısıyla ya da isterseniz neyle
Yanlarında ee, şey var yani. Şu yazdığımız şeyler.
İsim yazma şeyi işte, bir şey yazma şeyi.
He. Aynen. Ve böylece bu koltukta gördüğünüz gibi aa, aa, tuval değil.
Tuval galiba. Neyse tamam.
Ve böylece bu koltukta mükemmel görünüyor. Şimdi bunu da sandığımıza koyalım. Bunları da. Ve devamı için bu bölüme sizden beş like istiyorum. Eğer gelirse devam gelecek. yüz yirmi beş aboneyiz. Uf, terledim vallahi terledim. Evet, en zoru.
Lemora da yarın video geliyor. İzleyin.
En zoru şimdi. En en zoru bu. Bu biraz zorluyor.
Yok yok, çok kolay.
Biraz zorluyor.
Çok kolay.
Yine en zorlayanı bu. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle.
Ya ne yapayım işte, direkt koyayım buraya.
Şöyle, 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 şöyle. Ben de video uzar en azından. Çok kısa. Ve böyle
Ben telefonu nasıl koyacağım?
bir dakika biliyorsun.
Tamam.
Evet.
Üstlerine vazo koyabilirsiniz.
Şöyle hatta koyalım. Ve böylece vazolarımız ve aa, neyse şöyle
Gel. Tamam. Bir tane olsun.
geleceğim mi?
Ha, bu olsun.
Sonuç hayır.
Ay.
Heh, evet.
Tamam geldi.
Ve bunu da böyle güzelce yapabilirsiniz.
Tekrardan gösterelim hatta.
Ee, ilk olarak dediğimiz gibi buzdolabı böyle. Gerekenler e, bir tane istediğiniz bir kapı, iki tane fıçı ve bir halı. Şu eşyaları bir bırakalım. Ondan sonra e, bulaşık makinesi şuna, şuraya yuvarlak bir şey, halı ve bir fıçı. Bunun için e, çit de kullanabilirsiniz ama biraz yüksekte oluyor. Ya halı ya da e, kapı, şey kapısı. Şu küçük kapılardan.
İstediğiniz kapı, tuzak kapısı.
E, heh, yani. Ondan sonra bu koltuk için tuzak kapısı, flama ve merdiven gerekiyor.
Flama aynı.
Bu da kolay. Ve son olarak televizyon. Televizyon için bu bloklardan da gerek. Ve kitaplıkta ve vazoda gerekli. Bu
Modsuz Minecraft'ta eşya yapımı
evet.
videosu.
Ee, bu arada eşyaları Minecraft'ta yok. Ve bunlar sadece şekil için, gerçek değil. Çalışmaz. Çalışacak hali yok ya. Evet, böyle bir video çekmeye istedik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.